Damıtma nedir? Viskinin üzerinde nasıl bir etkisi var? Damıtma en az iki sıvıdan oluşan bir bileşenin farklı kaynama noktalarından yararlanılarak birbirinden ayrıştırılması işlemidir. Viski üretiminde ise damıtma, alkol ve suyun birbirinden ayrışması için kullanılır. Fermentasyon sonunda elde edilen yüzde sekiz ila yüzde on arası alkol imbiklere gönderilir. İlk imbik düşük alkol imbiği, ikinci imbik ise yüksek alkol imbiği. Bu şu demek, ilk imbikte alkol ve su birbirinden ayrılıyor. Diğerinde ise alkoller yani etil alkol ve metil alkol birbirinden ayrıştırılıyor. İskoçlar genellikle bakır imbik kullanıyor çünkü bakır kimyası gereği sülfür ve benzeri bileşenleri kendine çekerek emiyor. Viskiye daha içilebilir, daha yumuşak bir kıvam katıyor. Tabii tüm bu süreçlerin sonunda yine hala viski elde etmiş sayılmıyoruz. Bu sıvıya New Make Spirit deniyor. Viski olabilmesi içinse en az üç yıl meşe fıçılarda olgunlaşması gerekiyor. Peki ama hangi fıçılarda? İşte önümüzdeki haftanın konusu da bu olacak.